Evet, şimdi kısa adıyla YAC olan programımızı kurduktan sonra açıyoruz. Açılışta ana ekran bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu ana sayfada şimdi tara dediğimizde bilgisayarımızdaki hataları ve düzeltilmesi gereken yerleri bizlere sunacak. Sorunlu unsur bir adet bulundu. Hemen şuradan optimize et dediğimizde o sorunu da gidermiş oluyor. Tabii biz daha önce kullandığımızdan dolayı bayağı bir hata vardı. Onları düzeltti. Ee, koruması dediği bölümde kullandığımız tarayıcıların arka planda yapmış olduğu işlemleri, çerezleri, şifreleri vesaire temizlemek için kullanırız. Şu altta kilit açıldı bölümü bütün tarayıcıların e, bırakmış olduğu çerezleri ve hataları bulur, onları giderir. Fakat tek bir tarayıcı üzerinde işlem yapmak istiyorsanız, diyelim ki örneğin Chrome seçelim. E, şu an tarama yaptığımızda Chrome üzerinde e, hata ve eksikleri tarar. Kilit açıldı dediğimizde de kullanmış olduğumuz bütün tarayıcılar üzerinde arama işlemi ve hata giderim işlemi yapar. Şurada varsayılan başlangıç sayfasını kilitle bölümünde arkadaşlar. Burada mesela bizim ana sayfamız Google olsun. Diğer sayfalar olmasın. Bunu seçersek bu sabit kalır. Yani e, diğer reklam virüsleri ana sayfamızı ele geçiremez bu şekilde. Burada yaz güvenli gezinme bölümünde arkadaşlar, Google'dan bir internet sitesine girdiğinizde program önce o internet sitesini tarıyor. Herhangi bir zararlı içerik var mı yok mu onu tespit ediyor. Ona göre sizin inisiyatifinize bırakıyor girip girmemeyi. Şurada zararlı eklentiyi engelle bölümü. Tabi bu aç, açık olarak kalacak ki zararlı eklentiler varsa otomatikman program onu yakalasın. Tarayıcı kısa yolunu koru. Çevrim içi koru. Yani çevrim içi yapmış olduğunuz e, işlemlerde de yine güvenliğinizi en üst düzeyde tutmaya yarayan kısımlar. Şurada virüs tespiti bölümünde arkadaşlar ister hızlı tarama yapabilirsiniz, full tarama ya da şuradan istemiş olduğunuz bir e, bölümü tarayabilirsiniz. Hızlı tarama yapmış olursak şu şekilde arkadaşlar.
Evet. Duraklatalım. Kapatalım bunu. E, program gerçekten çok hızlı arkadaşlar ve gerçekten de işlevsel. Yani yaptığı değişikliklerde bilgisayarda gözle görülür bir performans artışı olduğu bariz bir şekilde ortada. Şurada çöplük temizleme kısmında gördüğünüz gibi geri dönüşüm kutusunu, sistem ve yazılım çöp dosyalarını, kayıtları gibi derin temizleme öğeleri, şöyle alt bağlantılarına baktığımızda, e, bir sürü seçenek bizleri bekliyor. Burada gizlilik. Şurada da arkadaşlar, e, kullanmış olduğumuz tarayıcıya, tarayıcıya bizim haberimiz olmadan eklenen eklentileri temizlemek için kullanacağımız bölümler. Şöyle bir tara diyelim. Evet, bizde bulunamadı. Eğer, e, zararlı eklentiler bulunmuş olsaydı burada gerekli bilgileri verirdi. Temizle dediğimizde hepsini temizlerdi. Şu adware temizleme kısmında arkadaşlar, hani bu bir program kurduğumuzda her yerden reklam fışkırıyor, tarayıcımızın ana sayfası kilitleniyor. Bunun gibi kötü niyetli ve reklam yazılımlarını, e, bu kısımdan bulabiliriz. Burada yine tara diyelim. Tabi yine bizde bulunmuyor. Eğer bulmuş olsaydı hemen tek bir tuşla temizle dediğimizde bunları da temizleyecekti. Hızlandırma bölümünde arkadaşlar, burada ister genel olarak bilgisayarı hızlandırabilirsiniz veya bilgisayarınız çok geç açılıyorsa açılışını da hızlandırabilirsiniz. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra program kendi ayarlamalarını yaptıktan sonra ekranın sağ alt kısmında bir pencerede size gerekli bilgileri ve yapmanız istenen değişiklikleri sunacaktır. Burada başlangıçta açılan programları, e, gösteriyor. Planlanan görevler. Şöyle tekrar alta gelelim. Hizmetler, kritik sistem hizmeti. Neyse, burayı geçelim. Güçlü kaldırma. E, Windows'un kendi denetim masasındaki program ekle kaldırdan fazla da bir farkı yok. Fakat bu da güçlü bir program kaldırma görevi görüyor. Yani bunun için ayrıca program kullanmaya da gerek yok. Burada kaldırmak istediğiniz herhangi bir programı Kısaca kaldırabilirsiniz. Arkasında iz bırakmadan yani tüm e, kalıntılarını tamamen silebilirsiniz. Şurada ağ monitörü kısmında e, şu an bilgisayarın internet bağlantısıyla yapmış olduğu programlar. Yani hangi programlar şu an internet bağlantısı kullanıyor. Onları bize gösteriyor. Evet, şuna bakalım. Şuradan süreci sonlandır dediğimizde sonlandırabilir ve şu an Google Chrome kullanıyor. Uygulama mağazasında arkadaşlar, burası da gerçekten güzel bir bölüm. Şimdi açıldığında göreceğiz. Otomatik olarak burada tek tuş ile program, oyun, eklentileri bilgisayarımıza kurabiliriz. Burada tabi kategoriler halinde listelenmiş. Ee, istediğiniz oyunlar, programlar, uygulamalar burada mevcut. Yani gördüğünüz gibi tek tuşla kur dediğimizde bilgisayara kurar. Şuradan da eğer bulamıyorsanız arama yapıp bulabilirsiniz. Evet, Yet Another Cleaner, yani kısa adıyla YAC, artık bir bilgisayarda olması gereken programlardan biri. Hem yaptığı işlemler çok güzel, bilgisayar gayet hızlı bir hale geliyor ve program gerçekten de Türkçe, gördüğünüz gibi kullanımı çok basit. Yani her sınıftan bilgisayar kullanıcısı rahatlıkla kullanabilir.